Harikalar Diyarı'na hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü yeni videomuzda biliyorsunuz yakışıklı artık yaşlılığından ötürü engelli bir pozisyona geçti. O yüzden dadaş olarak neşemizle harmanlayacağımız bugünkü hayvan sevgimizle ona engel tanımadığımız bir sistem kuracağız. Şöyle yakışıklı içine oturtturabileceğimiz arkadaşlar bir ortam oluşturmak istiyorum. Bakalım ki buradan bu kadar otursa şuradan böyle kessek daha iyi olur gibi geliyor. Şu şekilde. Kıracağım. <laughs> Olmaz. Evet. Böyle bir daha. Yakışıklıyı buraya oturttururuz. Aynen öyle. Dur bakalım ki. Aha bir tane daha. Şimdi amaç yaparız da. Şeye bakacağım ki. Şunun ayaklarını şey yapmak lazım. Şş bakayım. Telgrafın teller. Ceban sen ne diyorsun Cem? Cem? Bak. İyi olmuş mu burası? Ha? Şeyim nerede? Nerede lan benim telgrafım? Ha? Kakası ya mı? Puçu puçu. Sen ne kadar güzelsin öyle. <laughs> Önce niye ya? Tamam git. Telgraf. Telgrafı ne? Yine kuşlar mı konar? Ana ben gidiyorum. Düşmana doğru. Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? Ana ben gidirem.
Hı. Evet. Yakışıklıya güzel bir Don Kişot hazırlayacağım. Bakayım. Şöyle. Aynen. Aha. Şu şekilde. Donkik donki olacak yakışıklım benim. Ve şuradan şuradan da bir tane atarsak şuralardan bir yerden atamıyoruz. Ha. Bir dakika. Ne olmuş burada? Dur. Evet. Tam da istediğim gibi oldu. Jibi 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 dur. <laughs> Haydi. Şimdi tamam. Bu kısmı en önemli. Şuraya, buraya da boşluk oluşturdu. Aynen. Tamam. Biraz daha şey yapacağım. Tam oturdu içine de. Evet. Tamam. Ha. Bas ayaklarını yere. Bas. Bas oynama da bas. Dur şimdi bunun bu kısmını da tam getirdik oraya. Hayır.
Arkadaşlar sistem belli. Gördünüz. Şimdi bunu şu şekilde hayvanımızı biraz daha rahatlattık. Daha rahat bir şekilde oturabilmesi için, yemini su içebilmesi için aslında yaptığımız bir sistem oldu. İnşallah da dediğimiz gibi olacak. <laughs> Dur bana sen gel bana da buraya yakışıklı dur. Bak şimdi bak. Seni gezdireceğiz, tamam. Ha? Ne güzel ha? <laughs> Dur pony, hayır pony. Bir yomlu bu da suluk. Kardeş.
Ya koyun tabağa koy, oradan yeter. Tamam.
Hiç ya.
Ne peşi daha kolay.
Su içebilir miyim?
Bağla onu ama peşe. O kerete sizi. Ama böyle <clears throat> şuradan böyle bağlanması lazım.
He.
Dina nina nina nina. Evet arkadaşlar şöyle bakalım çıkılmıyor. Tamam. Şunu da şuradan şöyle. Yakışıklı bak sana şey yaptım. Suyu da tökemezsin. Suyunu iç, yemin ye. Artık özgürsün. Özgür yakışıklı oldun. Hadi bakalım. <laughs> Ulan yakışıklı. Bugünlerden mi görecektik yakışıklı? Hani eğlenecektin lan sen? Eğlenmedin, biz de böyle bir şey ettik işte. Kalkacağın yok hiç ayağı. Bari rahat yaşa. Ama suyu tökme, tamam mı? Al. İşte şimdi yemliğe şey bak. Hı. Sana bir de yemliği sabitlememiz lazım da yemliği nasıl sabitleyek? Ben senin için buraya şey koyacağım.
Hem buradan geçir üstünden gel. Hem de bu da öbür tarafa düşmez.
Alttan geçireyim onu böyle işte.
Hem
Bu ne canım mı sıkılır?
Aleykümselam. Merhaba. Ha, merhaba. Abi Bey, nasılsın? Ha, tanıdım abi. Ha, kim? Ya bu işi yapar. Sen de konuşalım mı?
Ha çıkarsa işte. Nasıl edeceğim? Kutucuk dur bir daha aynı yerine koy bize neyse. Buraya. Arkadaşlar tamamdır işlemimiz. Aha da yemini de vereceğim. Yakışıklının artık her şey tıkırında. Engel engel tanımam. Ona güzel bir yer yaptık. Artık burada hem suyunu içip hem de yemini yiyebilir değerli kardeşlerim. İnşallah eğlenir. Eğlenmesi de böyle, yapacak bir şey yok. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Güzel bir uğraştı benim için. Yakışıklı için değer bu arkadaşlar. Diğer güzel videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay. Oynu.